Mutfakta da izleniyorsam yani yok artık yani. Ne izliyor? Mutfakta yemek yapışımı mı izliyor acaba benim? Bu kişi, bu, bu sapık mutfakta mı izliyor yani?
Olabilir. Her yerde, her yerde takip etmek ister.
Ay deli gibi bir sağa sola, sola gidiyorum sürekli. Delirdim ben şu an. Aa, bunun içine de koymamışlardır değil mi yani?
Yok.
Onun içinde var mıdır acaba? Belki de. O şey alarm sistemi olması lazım.
Onu deneriz.
Bakın gördünüz mü kırmızı?
Onu bir.
Ay, bayağı detaylı bakıyorlar. En azından çıkanları gördükten sonra artık rahat uyuyabilirim. Arkadaşlar üst kata çıkıyoruz şimdi. Nereye baksak? Bilgisayar odasında olacağını zannetmiyorum ama burada çok fazla bana gelen hediyeler var ve tabii ki de sizin koyacağınızı düşünmüyorum ama yine de bakmak isterim yani şu an. Yani sonuçta sadece size değil, benim arkadaşlarım da bana hediye alıyorlar falan. Işığı kapatabilirim bu arada.
Olur, çok güzel olur.
Heh.
Neyse şu ayıya bir bakabilir misin?
<laughs> Yapmayın, yapmayın.
Tabii.
Yoktur bence. Yoktur bence.
Yok, bir şey yok.
Hı?
Değil mi?
Yok yok, temiz. Temiz.
Bir şey mi buldunuz?
Yok, bak, bakıyoruz genel olarak.
Tamam, tamam.
Böyle parla, parladı ucu.
Ucu mu parladı? Gitarın içine bile koymuş olabilirler. Evet, neden olmasın? Yani bilgisayar odasından çıkmadı. Şimdi de oyuncak odasındayız. Da oyuncaklardan çıkacağını pek zannetmiyorum ama bilemeyiz. Çünkü bunları da yine dediğim gibi yani çoğu hediye geldi. Ama bazen erkek arkadaşımın aldığı da oldu falan. Bu arada şurada hala açmadığım Azerbaycan hediyeleri var. Düşünsenize Azerbaycan'a dönüyorum, içinden kamera çıkıyor, ses kaydedici falan çıkıyor. Şok olurdum, yıkılırdım. <laughs> Yapmadınız değil mi öyle bir şey? Bu ses beni çok geriyor, sanki bulunmuş gibi bir his.